Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bu video herhangi bir gündem videosu değil, sadece YouTube'la bazı sorunlar yaşıyorum ve gördüğüm kadarıyla bu sorunları yaşayan bir tek ben değilmişim. Bu yüzden bu konu hakkında sizlerle birazcık konuşmak istedim. Öncelikle sizlerden ilk defa böyle bir ricam olacak. Tabii ki yine size kalmış bir şey. Bu sorunları yaşadığım için en azından bu videoda birazcık desteğe ihtiyacım var. O yüzden eğer ki kanalım hoşunuza gidiyorsa videolarıma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ama tekrardan uyarayım, videolarım hoşunuza gidiyorsa eğer. Çünkü artık yaşamış olduğum bu sorunlar sebebiyle etkileşimde de bir takım sorunlar yaşayabilirim. Şimdi gelelim bugün sizlerle konuşmak istediğim konuya. Öncelikle biliyorsunuz eskiden hiçbir gündemi kaçırmazdım. Her gün video yüklerdim ve bunun yanı sıra kişi eleştirisi, oyun eleştirisi, dizi film eleştirisi gibi şeyler de bu kanalda olurdu. Ancak YouTube'da bir takım sıkıntılar yaşadığım için hem bunları maalesef ki düzenli bir şekilde yükleyemedim, hem de YouTube kanalım sürekli olarak kısıtlandı fakat bunu çok da fazla sizlere yansıtmak istemedim. Mesela beş gün boyunca video yüklemedim. Peki neden? Çünkü dostlarım maalesef ki kanalımda bir kısıtlama vardı ve bu asla ve asla hak etmediğim bir kısıtlamaydı. Son bir hafta içerisinde toplam üç videom sebepsiz yere kaldırıldı. Ve bunun sebebini YouTube'a sorduğum zaman da YouTube bana net bir cevap veremedi. Bunların sözde gerçek bir kullanıcı tarafından incelenmeye alınacağını, ardından da akıbetinin belli olacağını söylediler. Bu arada işin ilginç kısmı sadece burası da değil. Mesela burada gördüğünüz gibi diyor ki videonuzu kaldırdık ancak kanalınıza herhangi bir ceza vermedik. Fakat burada böyle demesine rağmen ben mesela günlerce canlı yayın açamadım. Onun dışında son videomun kaldırılmasıyla birlikte de birkaç gün boyunca video atamadım. Yani gerçekten değişik bir problemdi ki YouTube'da bunun farkındaydı zaten. Ve bu konuda bana yardımcı oldular mı? Evet oldular. Fakat nasıl oldular? Gelin birazcık bunu konuşalım. Öncelikle kaldırılmış olan bu iki videomun hiçbir şekilde açılmayacağını söylemişlerdi. Çünkü sözde gerçek bir kullanıcı tarafından incelenmiş ve YouTube'a uygun olmadığına karar verilmiş. Ancak o gerçek kullanıcı artık her kimse bir saatlik yayınımı üç dakikada inceliyor ve üç dakika içerisinde talebimi reddediyor. Şimdi bunun imkansız olduğunun ben zaten farkındayım. Bundan dolayı da günlerce YouTube'da iletişim halindeydim ve en nihayetinde videolarım tekrardan geri yüklendi. Bunun ardından bazı YouTuber arkadaşlarım da bu konudan şikayetçi olduklarını söylediler. Yine bazı YouTuber'ların da videoları sebepsiz yere kaldırılmış. Fakat bu arkadaşların durumu benden de kötü çünkü videoları hiçbir şekilde geri yüklenmedi. Ben en azından bir şekilde videolarımı geri yükletmeyi başardım. Ve en sonunda Eskişehir videom da kaldırıldı. Fakat bu bir haber videosu olduğu için politikalar gereği aslında hiçbir ihlal yoktu. Haber videolarında net bir şekilde YouTube'a sansürsüz bir içerik koymadığınız takdirde herhangi bir şeyden bahsedebiliyorsunuz. YouTube'un politikalarında bu yazıyor zaten. Fakat YouTube videomu kaldırdı. İnceleme talebi istediğim zaman da bunu reddettiler. Daha sonrasında elbette ben burada da pes etmedim ve canlı destekten bu konuda yardım istedim. Ancak canlı destekte bana yardımcı olmayacağını, videomun hiçbir şekilde geri açılmayacağını söylediler. Bunu söyledikten bir gün sonra neye hikmetse videom tekrardan geri geldi. Yani adamlar sürekli olarak hata yaptıklarının farkındalar ama bu hatayı tekrar ve tekrar yapmaya devam ediyorlar. E şimdi burada şey diyebilirsiniz, işte adamlar sonuç olarak hatalarını düzeltmişler falan diye. Eyvallah, bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten her zaman söylerim, tekrardan söylüyorum. YouTube en azından destek konusunda diğer platformlardan bir sıfır önde. Yani diğer platformlarda emin olun destek konusu çok daha vahim durumda. Ama yine de YouTube'un önce bana saçma sapan bir kısıtlama vermesi, daha sonrasında bu kısıtlamayı kaldırması ve bunu sürekli olarak tekrar etmesi maalesef ki benim için bir çözüm değil. Yaklaşık bir Aydır belki de siz fark etmiyorsunuz ama saçma sapan bir şekilde videolarım kaldırılıyor. Ve ben bunların hepsiyle tek tek ilgilenmek zorunda kalıyorum. Ve takdir ederseniz ki bu durum artık benim canımı da sıkmaya başladı. Çünkü YouTube bana sürekli olarak aa tamam bir hata yapmışız bunun için özür dileriz diyor. Ama bu hatayı düzeltmek için de hiçbir şey yapmıyorlar. Videomu kısıtlayıp daha sonrasında kısıtlamayı kaldırmak ve bunu sürekli olarak tekrarlamak maalesef ki bir çözüm değil. Çünkü ben bir gündem kanalıyım ve gündeme yetişmem gerekiyor. Ancak bu olaylar özellikle son zamanlarda beni maalesef ki bayağı bir kısıtlıyor. Ve işin tuhaf kısımlarından birisi ise şu. Bu saçmalık aylardır devam ediyor. Yani koskoca YouTube bu saçmalığı aylardır çözemiyor, öyle mi? Kusura bakmayın ama ben buna gerçekten inanmıyorum. Bence YouTube maalesef ki bunu çözmek için zaman bile ayırmadı. Fakat ben burada sadece kendimi de düşünmüyorum. Bakın ben yine bir şekilde YouTube konusunda bilgili olduğum için videolarımı geri açtırabiliyorum. Ancak YouTube'un bu konusunda çok da fazla hakim olmayan insanlar maalesef ki videolarını bu şekilde kaybediyorlar. Hatta daha küçük kanallar şu anda en mağdur konumda. Ve ben artık YouTube'un gerçekten bunu çözmesini istiyorum. Bu videoyu da zaten hem sizler için hem de onlar için çekiyorum. Yani bu videonun linkini onlara da göndereceğim. Ve yaşamış olduğum bu problemleri artık çözmelerini isteyeceğim. Ve en azından bu problemler tamamen çözülene kadar da kanalımda ufak bir değişikliğe gideceğim. Ve artık özellikle haber videolarında daha fazla gameplay kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz mesela bir haber videosu yaptığım zaman görsel veya video da kullanıyordum. Ama YouTube bunları maalesef ki yanlış algılıyor. E hal böyle olduğu için de maalesef ki artık videolarımda daha az görsel kullanacağım. En azından bu problem çözülene kadar yani. Gündem konusuna gelecek olursak da evet farkındayım, gündeme bir hayli geciktim. Fakat bugün konuşmak istediğim fakat geç kaldığım birkaç tane konuyu da konuşacağım. Ardından da gündeme bir şekilde ayak uyduracağım. Ve bunun yanı sıra elbette kişi eleştirileri, oyun eleştirileri, dizi film eleştirisi gibi şeyler de gelecek. Bugünden itibaren kanalı bir şekilde toplamayı düşünüyorum. Umarım bu konuda beni desteklersiniz ve umuyorum ki artık niye düzensiz olduğumu anlamışsınızdır. YouTube'da artık umarım bu sorunu çözer. Her neyse, benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bugünün tek videosu elbette bu değil. Birkaç saat sonra farklı videolar da gelecek, bilginiz olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.